Ay burası çok şeymiş.
Mimiksiz geldi.
Saçlarını aç bakalım.
Kulak oynatmak.
Kulağımı oynatamam galiba ya. Kulağımı oynatamıyorum.
Dur bakayım, oluyor mu? Oluyor mu? Olmuyor. Demek ki olmamış, tamam.
Senin kafan oynuyor.
Kulağım oynamıyor.
Seninki kapalı. Bura oynuyor. Bu yok bende. Dili dirseğe değdirmek.
Nasıl yani? Yok. Oha.
Alamam ya. Bunu hani bunu buraya getirmem lazım.
Zaten kiloluyum. Ama değmeyecek. Farkındasın değil mi?
Yapamıyorum.
Hangisi daha yakındır?
Bu yapar ya.
Şu var ama. Dili yuvarlamak.
Evet, yok. Vallahi olmuyor. En fazla bu.
Bu hep kendi yapabildiklerini istemiyor.
O ne lan?
Dili burna değdirmek.
Aa, çok kötü bir görüntü olur.
Yapamam ya. Denedim daha önce denedim.
Dene.
Sevgilim denetti bana. Seni seviyorum.
Kafayı inceye değdirebilecek misin?
Hayır. İşte o mantıkla doğdu ama olmadı.
Pasta yapıyorum değil mi?
Değdirir abi bu.
Tek kaşı kaldırmak.
İkisini birden kaldırabiliyorum orada da peki yine iyi bak.
Diğeri.
O yok. Kaldım böyle.
Hile yapacağım böyle.
Öbürünü de kaldır.
Bir el göğüste, bir el aşağı yukarı.
Bir dakika şu an ama. Hani biri yuvarlak biri düz olması lazım. Oğlum sen nasıl yapıyorsun?
Ne kadar zormuş lan.
Ritmi ayarlansam olabilir bence. Bu gelsin, şu otursun. Yok, bu da olmadı. Göremiyorum.
Hangisini vursam diye düşünüyorum.
Havada ama diğerini havada tut.
Ha.
Kabul ettim, ben kabul ettim.
Sen burada yaptın.
Öyle olmaz.
Bu konuda demek ki Diren, ben ve Apo geri zekalıyız.
Sağ beyinle sol beyin aynı anda çalışır.
Burun, burun, burun.
Burun deliklerini seyirtmek.
Abi bu nasıl bir video?
Nasıl bir şey o ya? Ne yapıyorsun?
Oluyor mu?
Evet, fena değil.
Yapamıyorum.
Oha.
Vay.
Çok iyi.
O ne şu an?
Çok iyi yaptın.
Yumruğunu ağzına sokmak.
Kocaman bir yumruğum var ya. Bunu nasıl ağzıma sokabilirim ki?
Ağzım o kadar geniş değil yani.
Eski bir boksör olarak.
Gündem.
Bu mükemmel soruların bittiyse <laughs> tamamsak.